Şimdi size çok hızlıca bir anımı anlatacağım. Arkadaşım ve kuzenimle birlikte balkonda oturuyorduk. Kuzenimin aniden işi çıktığı için içeri geçip bizi bir süre yalnız bıraktı. Biz de ne yapsak ne yapsak diye düşünürken aklıma dahiyane bir fikir geldi. Nah çekme yarışı yapalım mı?
Olur, yapalım.
Sorgulamadı bile.
Yazık kafana.
Daha sonra gökyüzünü karşımıza aldık ve gökyüzüne karşı şap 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 nah çekmeye başladık. Sırada bir şey fark ettik. Karşı evde bir adam bizi izliyormuş.
Ne oluyor lan?
O kadar utandık ki anlatamam. Hemen ardından da içeriden kuzenim geldi.
Ne yapıyorsunuz lan öyle şapşup şapşup? Sesiniz ta içeri kadar geliyor.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine.